Değerli misafirler, çok sayıda programa katılmak nasip oldu. Ama bu programa katılmış olmak, derece almak benim açımdan çok önemli. Çünkü e, Türkiye'de birçok yarışma düzenleniyor ama nacizane benim kanaatimce bu yarışmaların Kırkpınarı e, burasıydı. Buradan ödül almış olmak benim açımdan o e, bakımdan çok önemli. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Başkanım, affınıza sığınarak şiiri ben kağıttan okuyacağım. Şöyle de bir mazeretim var benim. Yıllar önce bir televizyon programında bir üstadımız şiirini okuyacaktı. Kitabını rica etti. Sunucu kızımız, e, hocam ezberinizde yok mu dedi şiir. Hocanın cevabı çok güzeldi. Ya yazdığımız yetmiyormuş gibi bir de ezberlememizi istemeyin diye. Ben buna sığınarak Ben buna sığınarak müsaadeniz olursa kağıttan okuyayım. İki devlet, tek millet. Aynı kökten doğmuşuz, soyumuz Oğuz bizim. Aynı sancak altında tuğumuz dokuz bizim. Türkiye ilham veren çalgımız kopuz bizim. Bu dostluk, bu kardeşlik sürecek ilelebet. Kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet. Koç Köroğlu bizimdir, kardeşi Ayvaz bizim. Şahta baba bizimdir, atamız Ayaz bizim. Dedem Korkut dilinde en güzel niyaz bizim. Geçmişte beraberdik, gelecek bizim elbet. Kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet. Bakü'de rüzgar esse, İstanbul'da yar üşür. Aras'ın suyu üşür, Karabağ'da, Karabağ'da kar üşür. Kardeşi hasreti çeken bir garip diyar üşür. Bu ayrılık, bu hicran bulacaktır nihayet. Kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet. Aynı teli titretir Nizami'nin sözleri, aynı kaynaktan akar umudun alın teri. Bir Türkmen balasının ufka bakan gözleri, yarına koşmak için alacak bizden kuvvet. Kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet. Marmara'da seyredip garba dalan güneşi, Hazar'dan mı sormalı eşi, dostu, kardeşi? Destanlardan yonttuğum on bin yıllık ateşi, sonsuza dek yakacak bu asil güç, bu kuvvet. Kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet.
Bayrakları süsleyen yıldızlar bir, hilal bir. Beşikte belediğim efsane bir, masal bir. Kirpikteki gözyaşı, yürekteki melal bir. Atamdan miras bize bu güzellik, asalet, kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet, kıyamet kopana dek iki devlet, tek millet. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz. Şiir yarışması.